Herkese merhaba millet. Emerald Lord'den bugün sizlerle Standoff envanterimize bakacağız. Yatırımlarımıza bakacağız. Yatırım konuşacağız. Yatırım videosu çok istiyordunuz. Ee, başlayalım. Yanımda Kayra var. Kayra hoş geldin bakayım. Sü.
Hoş bulduk.
Yeah, yeah. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J.
Sü, hamsi.
Hamşi.
Evet arkadaşlar, bu videoda bir adet e, promo kod gizli olacak. Ya Glock, önceki videolardan birinde bahsettiğim gibi Glock ya da FAMAS, emin değilim hangisinden ne kadar var bende. Hangisinden kaldıysa onu koyacağım. ikiye böleceğim, bire iki ve ikiye iki olarak birleştirip yazacaksınız. iOS'tekiler de shop nokta standoff iki nokta com muydu, axelbolt nokta com muydu neydi, oraya gidip oraya yazacaksınız arkadaşlar I D'nizle birlikte. Onu da ben göstermeyeyim, araştırın anasını satayım. Şimdi arkadaşlar envanterimizde Rainbow...
O da, o da, o da şeyde var. Standoff Ajansı'nda.
Aynen, Standoff iki Ajansı Discord'u sabit yorumda.
Nasıl yapıldı unutuluyor.
Oraya gelin, çekilişler oluyor. Manyak şeyler yapıyoruz. Hatta yeni çekiliş başlatabilirim. yirmi beş ayın. Bak beş gün sonra yeni promo kodlar gelecek galiba bana. Neyse, öncelikle Rainbow Sticker Pack'lerimiz var. Bunları ben biriktiriyorum. Graffiti pack'lerimi de biriktiriyorum. Bunları satmayacağım, açmayacağım da. Neden açmıyorsun diyen çok kişi oluyor. yüz kere anlattım. Rainbow'un arkadaşlar kırmızı çıkma olanı ola şansı sıfır nokta yirmi. Binde iki yani. Hiç gerek yok bu riski almaya. Onun yerine satılığa çıkarsa elbet bir gün çıkacaktır. Er ya da geç. O zaman satacağız. Grafitiler zannetmiyorum o kadar çabuk çıkacağını ama yine de dursun yani. Belki açarız. Öncelikle buyur kardeşim benim.
Alihan hocam sana bir sorum olacak. A K ve Tiger değerlenir mi?
A K R Tiger değerlenir. Şimdi eldivenimiz asit var arkadaşlar. Kendisi bin gold. Şu anda biri sattı, sekiz yüz yetmiş yediye aldı. bin doksan altıya aldı yani. Bu en son pasın skin'i olduğu için bu yeşil eldiven oyunda olmadığından dolayı artacağını düşünüyorum. Ondan aldım. Ayrıca iki bin dokuz yüz gold'a çıkan Kunai'mizin de eline hani uyuyor, ikisi güzel oluyor. Ondan dolayı yeşil bıçak az olduğu için artıyor bu. Daha da artacaktır arkadaşlar. Eldivenlere gelirsek yatırım olarak değil bu. Empire Collection. Kendisi kasadan çıkan şey. Ben bunu sanırım çok ucuza aldım diye hatırlıyorum. Bakalım hemen. Market e, taleplerim değil, geçmiş satın alma geçmişi. E, bakalım turuncu eldivenimizi kaça almışız. E, burada satın aldığım hesaplardan. E, satın al Satın, satın aldığım bir hesaptan geçirmişim.
sıfır nokta sıfır üç yazıyor.
Tamam. Ee, bu eldivenler artıyor. Gittikçe artacak. Çünkü arkadaşlar Revival koleksiyonunda çok eski bir koleksiyon olduğu için değerleniyor bunlar. Oyunda azalıyor çünkü. Ondan dolayı diğer Retro Wave için de aynısı geçerli. Ondan dolayı var. Kukri pastan çıktı. Çok ucuz olduğu için satmıyorum. Eninde sonunda ucuz pahalılaşır diye düşünüyorum. Çok en kötü skin çıktı bana. Yapacak bir şey yok. Bunu kasa videosunu zaten kasadan çıkartmıştım. Dursun yani. Batmıyor bana. Yatırımlık alabilir misiniz? Almazsınız. Saçma almanız yatırımlık. Kasalardan çıkabilen bir skin. Potion'dan bahsettik. Alınabilir yatırımlık. Şu anda çok pahalı. Potion'u kaç almışım ben? Bakalım hemen. Bu Potion'u muhtemelen ben şey videosunda aldıydım. Her bıçaktan bir tane alıyorum gibisine. bin iki yüz golda falan almışımdır muhtemelen. Bakalım Kunai'yi kaç almışız? Ben de <clears throat> Kunai bayağı eski ya benim envanterim. Standoff iki bir ara arkadaşlarım arkadaşlar her şeyi sildi. Bende bu sticker var mı lan? Bunu Deagle Osman'a bastıydım ben iki bin yirmide. Ha. O.
Satmışsın abi.
Satın alma geçmiş Kayra bu değil mi?
Abi şu yirmi üç golda sattığınız stickerların fiyatına bakar mısın şimdi?
Kayra söyleme, Kayra söyleme.
Bakar mısın şimdi?
Kayra söyleme.
<laughs>
Kayra söyleme. iki bin yirmiye gidiyoruz geri ve hani arada silinen bu büyük bir boşluk var Standoff iki'de. Ondan göremiyoruz ama bin iki yüz gold aldım diye hatırlıyorum bunu. Z dokuz Collection artması imkansız. Yeşil bıçak oyunda zaten yok. Ondan dolayı pahalı. Bu Butterfly'da <clears throat> yatırımlık aldıydım. iki bin gold'a sanırsam. iki bin yirmi bir pesinden olduğu için. Bilmiyorum yani saçma bir yatırım bence. Hani art, çoğaltılması imkansız olsa bile mavi kelebek var sonuçta başka. Altın kelebek O G kasadan çıkarttım zaten duruyor. Bunlar ucuzlamış ha, iki bin iki yüze düşmüş, daha pahalıydı bu. Ee, C Komando alınabilir. Ee, Rival koleksiyonu kalktığı için oyundan bakabilirsiniz. Karambitler her zaman gibi uçuyor. Yani konuşmaya bile gerek yok. Daha da artacaktır. Bayonet'in bir tane yedi bin sekiz yüz gold asistan koleksiyon. Bence en pahalı bayonet bu olmalı bu arada. Kim ne derse desin ve artacak, çok artacak. Bu çok çok değerlenecek. Oyunda kırmızı bıçak yok birincisi. İkincisi de yani bu asistan koleksiyonu kalkalı kaç yıl oluyor? Bayağı oluyor herhalde.
Çok oluyor bu. İlk koleksiyon, ilk konuşamadım ilk koleksiyonlarda.
<coughs> Ee, yeni bunu aldım. dört bin gold'a sanırım. Ee, güzel mor eldivenime uyuyor. Ondan aldım. Artacaktır. Kesin artacaktır. Alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çok fazla var biliyorum. Ama eninde sonunda artacaktır. Uzun vade yatırım için güzel. Samuray'ımız beş yüz seksen. Fable'da kalkmadı. Kalkarsa artar ama ben bu skin'i kendim kasa videosundan çıkarttığım için böyle bir güzel bir build yapmıştım. Ondan kullanıyorum. Yatırımlık alınabilir. Çok ilerisi için. Sunset'i de Sunset'ten ben bayağı zarar ettim Kayra, açık söyleyeyim mi?
Ne kadar aldın?
yedi yüz gold falan zarar ettim bundan. dört bin iki yüz aldım ama artacak uzun vadede. Çok artacak bu.
O stickerları göster Alihan abi. Asıl zarar orada.
Kayra karıştırmaz mısın? Genesis'imiz var beş yüz kırk gold'a. Genesis de pahalılaştı, bu iki yüz gold falan da o zaman almanız lazımdı. Hala da geç değil, alabilirsiniz. StatTrak kaç para bilmiyorum ama alırsanız güzel olur. Böyle bir build'um var benim de. Mor sticker, beyaz, mor, gri, hani mor siyah beyaz olduğu için. Sticker bump iki yüze aldıydık sanırım biz bunu, yanlış hatırlamıyorsam, ya da üç yüze aldıydık. iki yüze diye hatırlıyorum ama. iki yüze aldık, aldıysak bayağı kar ettik. Ben size alın demiştim, daha da artacaktır uzun vadede. sekiz yüz altmış gold güzel artıyor bu da. Niye bilmiyorum ama. Hani yeşil setup'ım var şöyle A W P bıçak eldiven olarak. Güzel yani. Onun dışında Phoenix Rising arkadaşlar Revival koleksiyonundan artacaktır. Ben bunu altı yüz yedi yüz gold arasını aldıydım. Artıyor. Alabilirsiniz. Ben öneririm yani. Güzelmiş mesela. Alınabilir. Phoenix dört Phoenix'li var. Güzel. Şunu size önerebilirim arkadaşlar. Sırf üstünde sticker var diye daha pahalıya almanızı önermem skin'i. Famas Fury'miz böyle böyle artıyor. Promo kodu olabilir bu arada bu videoda. Dikkatli bakın. Samurai yine. Treasure Hunter abi. Kayra ne düşünüyorsun Treasure Hunter fiyatı hakkında? dört bin iki yüz.
Ya eskiden bunun Star Trek'te fiyatı bin gold'tu. Şu an hali.
O kadar değildi. O kadar, o kadar değildi. O kadar değildi.
Ama Star Trek'te hali bin gold'du Alihan abi.
Ya, ya, a, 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 o kadar, o kadar, o kadar değildi Kayra.
bin gold, bin iki yüz gold.
Ben, ben çok eskiden aldım.
O kadar da Alihan abi.
üç bin iki yüz gold aldım bak. Dün gibi hatırlarım.
Star Trek.
Aynen. üç bin iki yüz gold aldım.
İmkansız.
Yıl iki bin on dokuz Kayra. <clears throat>
Treasure Hunter Ali abi iki yüz üç yüz golda düşmüştü. dört yüz goldlara.
Kayra StatTrak yine çok pahalıydı. Nadir çünkü çok nadir bunun şeyi. E, üç tane var bende.
Hadi iki bin olsun o zaman. iki bin düştüğünü hatırlıyorum ben.
<clears throat> Tamam.
Ee, benim build'ım bu.
Tamam abi.
Yani biliyorsunuz zaten her videoda kullanıyorum. Altın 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 King is here. Güzel. Ee, üç tane var bende. Bunu bin gold aldıydım. Bunu satın aldığım hesaptan mı aldıydım? Öyle bir şeydi sanki. Bir tane var. Ya da bunu şey yaptıydım. Snipe'ladıydım bin gold'a mı yedi yüz gold'a mı ne? Ee, bu <laughs> üç bin dört yüz olmuş Kayra.
Ne kadardı ki?
<clears throat> bin yedi yüzdü. Ben bunu satın aldım, hesaptan aldım. Bunu bin beş yüz bin yedi yüz arası hesapladıydık. Geçenlerde bin bilmem kaçtı. Çarmı da üç yüz on sekiz olmuş. Kar bırakacak kesin. Ee, ben yani mecbur olmadığım için hiçbir şeyimi satmıyorum. Fark etmişsinizdir. Her videoda envanterim aynı neredeyse. Araya işte şunu ekliyorum mesela, bunu ekliyorum. Bunların ikisini ben ne satarak aldım bakalım hemen. Hani bir şey başka, Dragon Glass'ımı satmışım. Çıkarttığım kelebeği çık-, satmışım. Şuna bir de eldiveni çıkartmışım. Böyle yani. Şu üçü işte. Şu üçünü satarak.
Abi niye aşağı doğru inmiyorsun?
<clears throat> Yok. Samuray var. Yatırımlık. Oo, yüz altmış dokuz gold olmuş lan bu. Yani alınabilir. Kırmızı pa-, şey skin'i yok. Kırmızı kalitede P doksan. Scorpion ama uzun vade, yani çok uzun vade kalkması lazım falan bayağı artması için. Blizzard'ımız var. Blizzard'ımızı ben her zaman anlatıyorum bunu, dört yüz kırk gold'a falan şeyden aldıydım. Ee, video için aldıydım. Hatta iki kere aldıydım yanlışlıkla, her skin'in kırmızısını aldığım videosu için. Güzel kar, dörde katlamışız Kayra'nın.
Güzel kar.
<clears throat> on bin yatırmış olsaydım dört kırk bin yapıyordu. on yedi gold U M P Beast alınabilir, alınabilir. Kesinlikle StatTrak'ini alabilirsiniz. Kaç para bilmiyorum ama uzun vadede artacaktır. Kırmızı U M P skin'i yok. Ayrıca skin çok güzel. Üçüncü olarak da belki U M P'yi bufflarlarsa artar fiyatı. Venom Fable'dan yani demeyeceğim. Yani alabilirsiniz arkadaşlar. Fable kalkarsa uzun vadede bunun fiyatı çıkar yedi yüze sekiz yüze en az. Belki bine. E, şimdiden alıp koyabilirsiniz. Çünkü Fable kalkacak diye oyun yapımcıları eğer şey yaparsa, bak kalkıyor Fable diye, bunun fiyatı artar yüz yirmiye falan. Hani sen şimdi on bin go-, nasıl diyeyim, sekiz bin beş yüz golda buna girsen, tamam mı? yüz tane alsan işte sekiz bin beş yüze aldın, yüz elliye çıktı mı satsan on beş bin yapıyor. Hani anlatabildim mi? O şekilde kar yapabilirsiniz. Forest Spirit üç yüz ya, bu niye artmıyor Kayra ya?
Hiçbir fikrim yok. Eskiden yüzdü, şu an üç yüz. Koleksiyon kalktı halde en az artan bu galiba.
Bunun stat train'i dört yüz yetmiş beş golda falan aldıydım zamanda.
Çok temiz bir skin bence ya. Çok seviyorum ben bu skin'i.
Ya daha güzel yapılabilirmiş ya. Ama güzel skin, benim hoşuma gidiyor. Emerald Dragon gibi bir şey sanki, böyle yeşil.
Ejderhalı ejderhalı.
Geldi aynen, ejderhalı ejderhalı. U S P Geometric bin gold aldım ben bunu Kayra. iki bin dört yüz kırk dört ve daha da artacak. Oyundaki nadir skinlerden bir tanesi Revival, otuz dokuz tanecik satılıyor. Bunun StatTrak'e on iki bin gold en son, şimdi ne kadar bilmiyorum. Charm'a bakın, bu charm'ı aldıydım ben. Güzel uyuyor ama buna. Hani şöyle Rebirth bu. Aynen.
Güzel uyuyor. Cidden çok güzel uyuyor.
Ondan sonra sırada Nest'imiz var. Bunu ben böyle aldım diye hatırlıyorum. dört stickerlı, dört yüz altmış dört, yedi yüz altmış dört gold. Daha da artacaktır. Ama şunda şöyle bir trik var arkadaşlar. Adam mesela geliyor, tamam mı?
Buraya geliyor. Tamam mı? Burada orijini seçiyor. Pembeyi seçiyor. En düşüyor. Alıyor fiyatı beş bin iki değil. beş yüz doksan iki gold. Bunlar şey yapıyor arkadaşlar. Bundan on tane alıyor adam. Şu anda yapan yoktur muhtemelen. Varsa da gerizekalıdır. Ve on tane alıyor bundan, craft yapıyor. Ya Treasure Hunter çıkacak ya da Nest çıkacak. Anlatabildim mi? Onlar Nest çık- çıktığı için çoğu zaman şey olmuyor. Mesela otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz bundan on tane alsan kırk bin gold yapıyor. A K R Treasure Hunter kaç para mesela? StatTrak'i yirmi altı yirmi yedi bin gold arası. Hani anlatabildim mi? Mantık yok şu anda. Mantık gelecek ama ben bunu istiyorum bu arada Kayra. Ne yapacağız ya? Bir sonraki bir sonraki şeyde alayım ben bunu ya.
Vallahi Alihan abi bir şey
on bin gold atacaklar ya. <laughs> Ben getiririm onu, <laughs> merak etme sen.
yetmiyor ki gene. Hadi hadi iki yirmi bin olsun falan diye pazarlık.
Yok, Kayra'nın hesabı. Bu arada benim ikinci hesabı Kayra'ya verdim ben arkadaşlar. Kayra'nın hesabında da bayağı gold var. O da çeker aynısını size muhtemelen bu videonun. Yani benim envantere yakın Kayra'nınki şu anda. Yani
Yani o kadar olmasa da.
bunu aldım ben dört yüze falan üç yüze bir şeye. Düştü, artacaktır ileride. Sat direkt.
Oha bu skin değilmiş lan.
<clears throat> Ha.
Bayağı sağlam skin bu bu arada.
StatTrak olmayanı yirmi on gold falan Kayra al koy kenara. Oynar. Senin hesapta var bundan. Kesin olması lazım. Hem bir tane StatTrak hem de normal olması lazım.
Ama metal kullanmıyorum.
Ya onu kullanan yok zaten. doksan iki gold. Bu Fable olan hani yani güzel skin, benim hoşuma gidiyor. Altın ondan var yani. Artmış bu. Bu kadar pahalı değildi sanki. En sevdiğim skinlerimde top üç, top beşe girecek skin şu. Temiz craft ya bu. Çok seviyorum ben bu craft'ı.
Sen bu skin'i ne kadar aldın Alihan abi? Şu an yanlış hatırlamıyorsam bayağı yükseldi.
Ya, bunu ben kendim craftladım Kayra'ya. üç yüz yirmi iki bilmiyorum ya. elli gold'a falan almışımdır. yüz gold'dan fazla değildir. Grunge var. Grunge Empire'dan. Aa, bilmiyorum. Necromancer var falan filan. Furious'tan artıp bunu ya çok saçma. Bundan on tane alsan craft yapsan ikisi iki skin de bin olmuyor yani. Onu düzeltmeleri lazım. Sports Kayra. Sport iki bin dört yüz.
Timuçin için özel.
iki bin dört yüz. Simuçi kaça satmıştı bunu?
Timuçin bunu tam tamına ne kadar satmıştı Alihan abi hatırlıyor musun?
Hayır.
yüz seksenli bir şey galiba. yüz seksen iki yüzlü bir şey sattı.
Çok ucuzdu bu ya. Sudan ucuzdu.
iki yüz seksen de olabilir. sekseni vardı ama ondan eminim.
Kayra ben de göstereyim mi sana?
V ikisi vardı. Göster ya abi. Hadi artık göster orayı.
Bak ben dört yüze satın almışım.
Hadi.
Satın aldığım para dört yüz. Başka var mı?
Hadi aşağı kaydır.
Şunu bin dokuz yüz elliye alıp sattım mı ben geri?
Azıcık yukarı.
on iki bin gold olmuş.
Yuh.
Aga be, ben bunu aldım, niye sattım acaba sonra?
Ne kadar sattığına bakar mısın Alihan abi?
Satış geçmişi Kayra bakmak istiyorum. Aynı fiyatıdır ya da zararıdır muhtemelen.
Tamam o iyi fiyat. Onu iyi fiyata satmışsın.
Genesis. Aa.
Ha şu stickerlar.
Bunlar değildi, yanlış hatırladım pardon.
Geldik.
Abi ne zaman sattın sen onu?
Treasure Hunter'ımı satmışım iki bin yirmide. Benim hesap ban yiyeceği zaman bu. Şeyi bulamadım. Abi bin iki yüz golda satmışım.
on kat zarar.
O kadar zarar değil. Şu anda tutsaydım bin olacaktı. Hani yan hesabıma şey geçirdim bıçağı. Bunu üçüncü bir kişiye geçirdik. Şeydi. Neydi o çocuğun adı?
Hatırlamıyorum.
Ona Emerald or Deagle Osman'ı yan hesaba geçirdi. Denetle deyince aynısı geliyor hatta. Şunu yirmi iki golda sat, satış yapmışım.
Aha.
Şu anda dört yüz altmış beş, yirmi üçe satmışım.
Şu mavi şeyler.
bin üç yüz on beş, bir, iki, dört tane var. Akordiyonu elliye satmışım altı yüz, bunu kırk dörde satmışım beş yüz seksen beş, bunu yirmi ikiye satmışım dört yüz altmış beş, yirmi ikiye satmışım altı yüz iki tane, kırk sekize satmışım yedi yüz dokuz, bunu geri aldım sonra ben al beş yüz oldu falan. O
Kısaca bence stickerları satmamamız gerekiyor.
Kayra, ben niye bende niye bu kadar çok sticker var zannediyorsun?
Ama satmışsın en güzellerini.
Bak.
Hoppa fiyatlara bak ama bu çok eski Alihan abi. iki bin yirmiye gelmişsin. İlk ayda bu Şubat.
Bak Kayra Kayra.
<laughs>
<laughs> bin yedi yüz gold olmuş. bin altı
Neyse şimdi burada eski videoyu koyarsın değil mi Alihan abi?
Yok koymam Kayra, sus.
Ayıp. <laughs>
Bak şunu yirmi bir golda satmışım, şu an üç bini var en az. yedi yüzmüş.
Az çıkmış.
iki bin üç yüz gold. altı yüz yirmi yedi gold.
Aha.
Oy!
Hoppa.
Evet arkadaşlar, bana diyor abi diyor sen diyor niye hiçbir şeyini satmıyorsun? Buraya gelip efkarlanıyorum çünkü sonra ondan dolayı. otuz ikiye satmışım bak. üç yüz kırk üç, on katı. Aga be. Bu pompalıya ne oldu lan? yüz doksan beş gold.
Oha.
Ona oha diyorsan sen bunlara bak. sıfır nokta sıfır ikiye gidiyormuş o zaman bak.
O bir nokta ikili bir gold bir şeydi. Ben ona oha dedim. Aha.
Ee, bu şey benim çalınan hesabımda çalınış şekli. dört bin dört yüze satmış o zaman. yirmi yedi bin gold şu anda. altı yüz seksen dörde satmış bin dört yüz, bin dört yüze satmış bin yüz, iki bin üç yüze satmış on beş bin, on altı, on altı bin mi?
Alihan abi efkarlandı gene. Evet evet.
Üh.
Bu Kadir'de var.
Gidiyorum Kadir'in hesabını çalacağım bu arada. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şeyler satınca sonra buraya geliyorum, efkarlanıyorum ben hani. Satın alma geçmişine girsek Treasure Hunter'ımı falan görebilir miyim? Zannetmiyorum görebileceğimi.
Çok zor.
Sat direkt olanı.
on dokuzlara gelmişsin aslında, bulabilirsin.
sekiz yüz yetmiş beşe almışım bir tane zamanda. otuz golda Kayra hatırlıyor musun bunu?
Evet, nasıl unutabilirim ki, benim ilk, ilk skinim benim.
Evet, bana Kayra hediye etti.
Aynısı bende de vardı.
Kayra ben sana sonra ne hediye ettim oğlum? Ona karşılık olarak. Ha.
Sen bana Elen abi.
Bayıldı.
Nerede?
Ne nerede?
Oha altmış iki gold mu?
Ha bu Deagle Osman işte.
Ama niye altmış iki gold almışsın?
O zaman pahalıydı oğlum.
Yok la. Bu arada bütün skinlerimi sattım. A V M'yi falan. Çünkü bu kardeşimizi aldım. yüz yetmiş beş kill. Yaklaşın ekrana. Açın videonun sesini. Bugün sizlere adam gibi adam, kral gibi kral bir silah skininin, Red Dragon'un, StatTrak'in, Emre Lord abimin parayla aldığı ilk skin olan, en eski, şu anda hala en eski skin olan skin olan, hatta kendi ismi olan Deagle Osman'ın hikayesini anlatacağım. Emerald Lord abim onun parasını, her şeyini satarak çıkartarak almıştı. altmış altı gold'a satın aldığım günü hatırlıyorum. Ondan aylar sonra yirmi beş bin gold civarı olan envanterimdeki her şey çalınmıştı. Bir şey hariç. Deagle Osman o saldırıdan sağ kurtulmuştu. İzleyelim ve kanıtlayalım. Başlıkta okuduğunuz şey doğru arkadaşlar. <laughs> Hesap G G moruk. Ee, hesabı çaldırdık arkadaşlar. G G well played. Hacklendik, bir şeyler oldu. Bok bok. Ee, görüyorsunuz hesabımda şu an olanlar bunlar. Evet, şimdi ise yıl iki bin yirmi ve o videonun üzerinden çokça zaman geçti. Emerald Lord hesabının ban yiyeceğini öğrendikten sonra her şeyini satmıştı. O hariç. Onu asla yalnız bırakmayacaktım. Bunu Osman, Deagle Osman da biliyordu. Evet, bu hikaye hüzünlü gibi gelmiş olabilir ama Deagle Osman'ı üç kişiyle birlikte yaptığımız mükemmel bir operasyondan sonra yan hesabıma gönderebildim. Osman şimdi o hesapta bir gün Emerald Lord'un tekrardan onunla üç yüz altmış atmasını ve kelle uçurmasını bekliyor olacak. Seni seviyoruz Deagle Osman. Adamsın. Belki killerin gitti, yeniden doğdun ama efsaneler ölmez. Şekil değiştirir. Of, ne güzel laf söyledim öyle, neyse hadi. Şimdi elli altı, elli altı ha.
Öyle mi?
Ucuzladı bir arabaya. <clears throat> Yani bundan dolayı arkadaşlar hiçbir şey satmayın.
Bir ara kesinlikle kırmızı yapılıyordu.
Özellikle sticker satmayın. Warriors'ları ben pastan çıkarttım. Herkese geldi pastan. Ondan yavaş yavaş artıyor. otuz gold falan da o zaman. Şimdi de alabilirsiniz. Artar kesinlikle ileride. Trump bu niye bu kadar pahalı bilmiyorum. Artacaktır ama anime kızlı. Pastan çıktıydı bu bana. Winget'ı satın aldığım bir hesaptan aldıydım. altı yüz yetmiş sekiz gold artacaktır. Ve benimkisi dehşetül vahşet stickerlara sahip. Neyse, e, Necromancer'ların tamamı satın aldığım hesaplardan geldi. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, iki bin dört yüz gold yapıyor.
Artacaktır. Origin Collection çünkü. Kesinlikle artacaktır. Alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Necromancer A K. Bunun kasası yeni kalktı. Kesinlikle artacaktır. Alabilirsiniz gönül rahatlığıyla arkadaşlar. Yatırım yapmak agalarımıza duyurulur. Ee, yani iki çeşit doksan beş. Bu da artacaktır muhtemelen. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. StatTrak daha pahalı. on iki bin, on bin gold falan galiba, bilmiyorum. Onu da alabilirsiniz. Paranız var. O da çok artacak ileride. Bunlar işte ha bunlar yatırımlık aldım zaten.
Collection'lar yeni geldi zaten.
Tiger Bomb pastan çıkarttım, ondan duruyor. Blizzard yatırımlık aldım. iki bin yirmi bir pas olduğu için beş yüz doksan altı artacaktır. Kesinlikle artacaktır. Ee, Sticker Bump yine yatırım şey pastan geldi. Bu niye bende var bilmiyorum. Pastan geldi. Artar, kesin artar yani. Bu Furious, bu da kesin artar. yetmiş yediden alabilirsiniz. StatTrak Kayra bu kaç para olmuştur? En son üç gold falandı galiba. iki yüz doksan mıydı?
Bakmıştım da unuttum ben şu anda.
dört yüz yirmi beş. Ya bu.
Oo.
Bunu da alabilirsiniz. Bu da artar arkadaşlar. Offroad da ucuz diye biliyorum. seksen beş. Bu da artar. E bu bin sekiz yüz gold. Bu bir iki bin beş yüz oluyor. Bir düşüyor. Bir yükseliyor, bir düşüyor. İleride çok artacak yani. Dehşet artacak bu. Güzelleri bunlar hala da. Sticklandırıyor. Şunu yatırımlık aldıydım. Ya da video için aldıydım sanki. Geçelim sticker bomb. Da bu artacak çünkü bu çok güzel skin. Pembeli mavili. Bundan kesin alın bir tane, koyun kenara. StatTrak varsa onu da alabilirsiniz. Normal Monster var. iki yüz yetmiş gold. Bu da artar ileride mutlaka. Az var çünkü görüyorsunuz ve ucuz yani. Stone Cold'umuz var. bin yüz yirmi gold. Ares var. Bunlar hep pastan çıkan zımbırta kaçtı o? Pastan çıkanlar vesaire, bunlar pa-, kasalardan çıkartmışım zamanında. Hala şu boktan skin yüz otuz dokuz gold.
Oha be. Bu yirmi gold galiba.
Sen şunu görme. Baba baba M, M dört Pro'ya bak bak, izliyor musun bak?
Hop yüz.
otuz dokuz gold.
Oha. Ya Alihan abi ben de A K R Tiger stokladım. Bana mı anlatıyorsun?
Yatırım. Ya şu yatırımlık burada yüz otuz üç gold. Sonunda artıyor azar azar. yüz gold aldıydım ta ne zaman. Bir anda markette çoğaldı anasını satayım. Ben de bilmiyorum artık. Bunun promo kodunu çok büyük ihtimalle verdi yapımcılar millete. Eagle var StatTrak Origin'den. Eagle Osman abim var. Bak mesela buna girebilirsiniz bak. Bak buna girebilirsiniz. Bundan o yirmi otuz tane alsan abi. Fable kalksa yirmi beş otuz atar, en sonunda iki kat kar yapmış olursun. bin gold'la girsen on gold'dan hepsini snipe'lasan atıyorum. bin gold'a kaç tane yapıyor? yüz tane yapıyor. Satsan hepsini iki katına çıktığında iki bin gold'un oluyor. Yani mantıklı yani. Ama uzun vade kısa vade yatırımları işte. dört yüz kırk gold'a çıkmış burada. Bu da bir artıyor bir azalıyor. Çok güzel skin değil mi Kayra?
Çok güzel skin. Beyaz böyle şey. Buna e, şu beyaz ka- e, kelebeğin ismi neydi onlara? Beyaz kelebeğe falan çok uyar diye düşünüyorum. Veya beyaz bayan var böyle.
Bu mesela neden artmıyor derseniz, bunun artmamasının sebebi ben bunun mesela promo kodunu bu videoya sakladım çok büyük ihtimalle. Ondan dolayı yani promo kodunu dağıtıyor yapımcılar, ondan dolayı.
Ya sol üstteki de ne?
Ha?
Hiç.
Ee, bunlar boş şeyler. Geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Şu Four Years şeysi alınabilir mi? Alınabilir.
Abi solda bir güzellik gördüm.
Bu mu?
Yok onun üstündeki.
Nano. İki golda çıkmış. Kaçtı ki? Daha ucuz, daha pahalıydı sanki.
beş gold'tu. Öyle hatırlıyorum.
Enforcer'lar var. Pastan diye bunları şey yapmıyorum. İşleniyor, yapamıyorsunuz. Royal Frost bir tane var. Bu da pastan. Çok güzel skin değil mi?
Bu skin de güzel. Çok güzel bu da. Ben bunu ilk defa gördüm.
Bunu gör o zaman.
Ay güzelmiş bu.
Yeşil Deagle'ı ben sanki pastan çıkartmışım. Ee, şu var burada bir tek değerli. elli golda çıkmış. Artacaktır. Kırmızısı daha pahalı. Bu da artacak. Kayra senin silah.
Ay.
Bak sticker yapıştırdım bir de video içinde bu.
Ay. Bak bak Ali abi bu sıfır nokta sıfır yedi idi.
bir elli üç.
Bunun yükselmesini görüyor musun ya?
Biliyorum. Daha daha hızlı sıfır sıfır dörde gidiyordu bunlar ya. Griler.
Ya bundan o zaman bin tane aldığını düşünsene Ali abi. Ya bin gold'la girdiğini.
Girsen on, yirmi, otuz baya baya fark ediyor.
Çok çok para. İşte girecektik.
Geldik charmlara. Charmların çoğu bana pastan çıkanlar. Ben öyle yatırımlık almıyorum. Hoşuma giden alıyorum. Çünkü ben charm'dan yatırım yapılabileceğini çok yani çok zor yani. Çok uzun vade oluyor. O kadar da uzun vade olmasın. Bunu aldım mesela, hoşuma gitti. Glitch oluyor. Yerleri full pastan çıkan. Görüyorsunuz hepsi pas şeyleri. Bunları aldım galiba. Pastan çıkmış da olabilir. Bunu bin beş yüze falan görürseniz alın direkt. bin beş yüze düşüyor arada. bin beş yüze alın, iki bin iki yüze satarsınız en kötü. Şunu pastan çıkarttık. Bunu da pastan çıkarttık. Kırmızı kırmızı. Bunu satın aldıydım. Bunu da satın aldım. Artmış. Ya stickerları satmayacaksın abi. Sticker'ı aldıysan satmayacaksın yani. Başka çaresi yok bu işin. Satsam zamanında yirmi golda satacağım ben. Şu an iki yüz on dokuza gidiyor. Daha da artacak. Toksik pahalı bayağı. üç bin iki yüz. Bunu ben kaç almıştım? bin attıydım chat'e.
Hatırlamıyorum ben.
Standoff ajansına attıydım. Ben bunların hiçbirini satmıyorum. Hani hep artıyor arkadaşlar bunlar. Yatırım yapacaksanız sticker'a yapacaksınız. Az olanı bulacaksınız. Artma ihtimali olanı, güzel gözükenleri e, alacaksınız. Yani güzel gözükmesi o kadar çok önemli değil ama böyle koyu mavi falan alacaksınız. Güzel gözükmesi önemli mesela. Ona dikkat edin. Böyle bunları topladım mesela. iki buçuk gold olmuş kaç. bir yirmi üçten toplamışım bak. iki buçuğa sattım mı tam iki katı kar. Şimdi ben girseydim buraya on bin gold'la. Şu anda o on bin gold'umu yirmi bin gold yaptıydım. Hani anlatabiliyor muyum? Bu kadar basit aslında. Bunu bak mesela üç yüz almışım.
Yani illa büyük ş- paralarla girmeniz, e, büyük goldlarla girmenize gerek de kalmıyor.
Heh.
Böyle bir goldluk şeylere de giriliyor.
Kabut ta kabut tavşanı da yatırımlık aldım. iki yüz kırk dörde iki yüz altmış dokuz az artmış. Bunu almışım altmış golda seksen gold olmuş. Bunlar hep yatırımlık aldığım şeyler. otuz sekiz almışım, elli yediye çıkmış. Bak, yine zararda. yüz yetmiş altıya almışım bu arada. Bak kar bırakmış. Ee, senin hesabında mesela şeyi de aldıydım. yirmi gold, bunu birine gold vermişim. Neydi bu? Ha, çocuğun bir tanesi ben senin videonda gold kazandıydım, yüz gold bilmem ne falan yaptı. Vermiştim ben, emindim ona. Yine de vermedim vermedin yaptı. Verdim böyle. Bana gelmedi dedi. Siktir git dedim. Bak iki bin yüze almışım kara, iki bin iki yüz almışım, üç bin iki yüz olmuş. dört bin falandı bu geçen. yetmişe almışım on dokuz. yetmiş üçe almışım doksan üç. Bu kesin artacak. Bundan kesin alın bu arada. Ee, yüz seksen yediye almışım iki yüz yirmi dokuz. Hani birine gold, gold kazananı, çekiliş kazananı beş yüz.
Az artacak şeylere de yatırım yapabilirsiniz. Bak yüz yetmiş altıya almışım, yetmiş altıya almışım. Yine almışım bin beş yüz. iki bin iki yüz almışım iki bin altı yüz. Hani atıyorum gel abi buraya mesela ne bileyim. Sticker olsa daha iyi olur bu arada. Yeni pas çıktığı zaman mesela bekleyin bir iki saat. Tamam mı? Bak bir iki saat bekleyin. Bir anda tepeden çıkıyor her şey. Azıcık azalıyor, tamam mı? O arada abi gel yeni pasa mesela. Bu, bu, bu pas satılığa mı çıktı? Buna gel uygula de abi. Burada gel tılsım olur. Çıkartma olur. Skin de olabilir bu arada. StatTrak olsa daha iyi olur.
Bence en iyisi sticker.
Ya en ikisi sticker da hani şey de olabilir. Ee, StatTrak skin de olabilir. Az olanlarından özellikle. E mesela gel abi buraya. Tamam mı? Charm'ları geçtim. Sticker. En ucuz sticker. Bak yüz yirmi üç bin tane var. Buna hiç ya girilir de. Uzun vade işi birazcık. Gel abi mesela az çıkanlarından mesela otuz dokuz gold. Bak otuz dokuz gold bu sticker'ın, bak ben sana diyeyim mi? beş yüz gold var ama çok uzun vadede. Çok güzel sticker. Ya da gel abi tavşana gel ya. Disko topuna gel bak. Gel abi buraya. Mesela bin, bin yüz seksen gold'um var. on tane çek bundan. üç yüz altmış oldu mu sat, iki katı karını al çık. Ya da bu kadar bütçen yoksa abi gel buraya. E, fark etmez. Sticker de çıkartma de fark etmez. Gel buraya. Al fiyatı. En ucuz çıkartmalar bunlar şu an. Adetine bakacaksın. yirmi bir bin, on altı bin, on bin, on iki bin.
bin beş yüz de var orada Alihan abi. Deagle Master'ın.
Aha bak Deagle Master. Evet. Deagle Master'a gir abi. on sekiz gold'dan al bin sekiz yüz gold'luk on gold'a. on tane on şey yaparak. Ee, on sekiz gold'dan al bin sekiz yüz gold'a. Kaç tane yapıyor? yüz tane yapıyor. yüz tane al bundan abi. on sekiz ya. otuz beş otuz altıda satsan hop ikiye katladın paranı. Hatta bak bu kadar da paran yoksa <laughs> gel abi.
A K R Tiger.
Aynen öyle. A K R Tiger'a gir abi.
Ben girdim mesela. yedi tane aldım, o kadar yetiyordu.
Gel U M P Pixel'e gir moruk. sıfır yetmişten al anasını satayım. Böyle bin gold'luk falan ya da beş yüz gold'luk ya da bir nokta dört oldu mu sat, paranı ikiye katlıyorsun. Bak çok kolay bir mantık aslında. O kadar zor bir mantık. Mesela ben girsem mi? Girelim mi Kayra? bin, bin iki yüz gold A K R Tiger.
Ee, benim yüzümden bu zarar yapma. Sen kendin bilirsin.
Zarar etmeyiz bu oğlum. Origin'de değil miydi o?
<clears throat> Değil miymiş? Fable'a bak. Fable demişim. E, Furious.
Virüs de.
Aynen. Ya ben bunun bu kadar yükseldiğine inanamıyorum cidden. Bara yok.
Yok. Şu an alıyoruz arkadaşlar.
Envan. Bak şu an bunun mesela fiyatı yükselecek. Büyük ihtimalle birazdan bir altmış, bir altmışın üstüne de çıkabilir. Çünkü hepsini sen alıyorsun şu anda.
Takır takır çekiyoruz. Şu an takır takır çekiyoruz. Bakalım ne kaybedebilirim ki? üç gold atış geldi mi satsak hepsini kar. Hani <laughs> anlatabiliyor muyum?
Ya en az iki yıl sonra falan çıkabilir belki veya bir.
Yok be Kayra.
Çünkü çok eski şeyler ya Alihan abi.
Ya, yok market.
Ne? İki, yok. iki üç golda çıkacak bir iki sene sonra.
Daha, daha kısa. bir elli beşe çıktı fiyatı bak.
Olabilir. Kaç tane aldı şu ana kadar?
Aslında böyle domina böyle bir şeyler yapılabilir. Atıyorum üç golda kadar hepsini alacaksın abi, sonra satacaksın.
O Alihan abi kriptolarda balina mantığı var ya, şu an senin dediğin aynısı, bir fark yok.
bir elli üstü altı olan hepsi.
Öyle yani arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz.
Zamanla gelir o. Bir anda hepsi gelmez ki. Siz yüzler tane şey aldın ha.
Golda çek abi.
Market çöktü.
Neyse yani bu şekilde arkadaşlar. Neyse, bu şekilde kar.
Y T D.
bir otuz aldı bir tane.
<laughs>
Aldı. Bir aldı. bir elliyi aldı. <clears throat> Alıyor şu anda dırr diye. Yani bunların hepsini tek tek yapacağım hocam ben. Full işleniyor yapsam ne çıkar? Baş çıkar.
Evet, gider Deagle çıkar.
bir elliye çek. bir elli, bir elli. bir otuza çektik. doksan dokuz saniye. bir kırk sekize çektik. Çekiyoruz şu anda.
Çok değil mi ya?
Çekiyoruz.
Evet, piyasa şu an Alihan abinin elinde arkadaşlar.
Balina olduk. doksan bir tane.
Balina. <laughs> Büyük Çiniz.
Balina. bir sekiz sıfır sekize bir sıfır sekize çıkarttık fiyatını mesela. doksan sekize aldık.
Yani şu an kar edenler teşekkür edebilir Alihan abi. Abi doksan dört tane yeni öge geldi. Ne bok yiyeceksin?
bir sıfır altıya çıktı bile fiyatı bak. sıfır üç sıfır beş. Böyle piyasayı arttırdık şimdi. bir elli bu hala.
Bir de dokuz yüz bir tane fazla değil mi Alihan abi?
Bunu da hatta hatta buna bir elli iki yapabilirim. Neyse ben videoyu bitireyim gayrı, biz seninle konuşmaya devam edelim bunu. Hadi görüşürüz.
Okey.
Abone olun. Bay bay. otuz yedi dakika.
Görüşürüz.
Ben bunu editsiz yükleyeceğim muhtemelen. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Aa, promo kodu nasıl koyacağız?
Hadi oraya neyse onu halledersin. Bilgisayarınızı zaten koyarsın editlemeden tak tak.
Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.